Demedim mi lan ben oraya bırakma diye?
Abi ne işin var burada ya?
Bak buldum sonunda. Her sohbet yere koyuyorsun ayakkabı, kirlerini toparlıyorsun. Koy kardeşim buraya. Bak ne, koy oraya.
Tamam görüşürüz abi.
Koy. Yakaladım böyle. Hep buraya koyuyorlar, kirleniyor sonra. Oraya hoş geldin. Hadi yine başlayalım. Arkadaşlar merhabalar. Bugün günlerden Sözler Köşkü. Bugün cumartesi saat sekizde üç yüze dört yüze yakın erkek kardeşlerimizin Mecidiyeköy'de toplanıp e, sohbet yaptığı bir yerdeyiz. Ben konuşamadım sabah.
Evet, bizi de bir anda aldım.
Mikrofon.
Şu anda projeden haberimiz yok. Bir anda içine girdik. Evet Mustafa buyur.
Kanka mikrofon.
Bir şeyler söyle Mustafa.
Kardeşim her hafta bir araya geliyoruz ve bir sürü erkek toplanıp muhabbet.
Şu anda evet, anlatamayan hoca buyur abi.
Bir sürü erkek toplanıp e, Allah'ı anlatmaya, anlamaya çalışıyoruz.
Aynen.
E, ufacık bir dolaşma yapalım, gezelim biraz. Ufacık yapalım ama kardeşim.
Mesela ufacık derken böyle kişiler de oluyor aramızda. Şöyle aramıza alıyoruz bunları. Buyurun.
Burası da kafemiz. E, genellikle sohbet başlamadan önce veya sohbet ortasında veya sohbet bittikten sonra çayların dağıtıldı, kahvelerin dağıtıldı. E, buralar yeri.
Burası Sözler Köşkü, burası koridor.
Ağzına tut mikrofon, ağzına.
Burası Sözler Köşkü.
Mert hocamla beraberiz bu akşam.
Oo.
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Bazı.
İyi kardeşim. Ne zamandır görüşemiyoruz usta.
Yalandan samimiyet bunlar.
Bu tamamıyla e, kameraya oynamak. Bir sarılsanız abi, bir sarılsanız da kameraya, bir oynasanız kameraya. Oo, ağır çekim versene buraya.
Ne zamandır görüşemiyoruz koçum.
Abi Mustafa nasıl abi?
Bak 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 samimiyete bak.
Vay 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 vay.
İşte köşk bu yüzden samimi kardeşim, gelebilirsiniz.
İzmir'den. İzmir'den kimler gelmiş hocam? Şeref vermişler.
İnanılmaz.
Gel böyle, gel göstereyim. Gel.
Gel kameraman.
Kafeden geldik.
Gel.
Burada e, üç tane odamız var. Üç tane odamızdan teker teker tanıtacağız ama burası e, bizim çalışma odası yazıyor ama aslında okuma odası, çalışma odası. Gel içeri şöyle bakalım.
Burada aynen.
Minimalist e, bir tasarımla birlikte e, jeopolitik bir konumun verdiği özelliklerle birlikte bir yer yaptık kardeşim. Sen de anlatır mısın?
Burada biz kitap okuyoruz. Kitap okuma, ne bileyim çalışma, ilmi derecede yükselme tarzı şeyler yapıyoruz burada.
Hani burada kardeşim yükseliyor galiba kardeşim okuyarak.
Aynen yükseliyorlar.
Resimlere bakıyor kardeşim.
İnceleyelim. Resimde olan kitapları okuyan arkadaşlar var.
Ev kardeşim.
Burada, burada bir tane, burada bir tane biri var.
Ne yapıyorsun lan sen? Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Oğlum bari kapıya doğru arkana dönme de biz görmeyelim.
<laughs>
Kur'an okuyordum, Kur'an.
Saklı gizli.
Böyle kardeşler var, böyle inşallah Allah ısrar eder kardeşimiz. Ee, genel itibariyle e, Sözler Köşkü Cumartesi genel sohbet oluyor, tüm erkek kardeşlerimiz gelebilirken hafta içleri e, çok fazla özel derslerimiz oluyor.
Aynen.
Mesela bugünkü dersimiz üç yüz dört yüz kişi yapılırken hafta içleri dersimiz on kişi on beş kişiye e, yapılıyor. Saatlerce sürüyor, daha derinlemesine e, dersler yapıyoruz. Mesela burası, gel kardeşim, burası o odalardan bir tanesi, şu an kardeşler e, namaz kılıyor ama masanın etrafında hafta içleri onlarca kişi oluyor. Buraya böyle eşit şekilde antin kuntin çocuklar geliyor işte. <laughs> Niye insanlar buraya gelir kardeşim?
Çünkü abi samimiyet var burada. Burada menfaat yok. Anladın mı? Burada yani bir adam birbirini tanımıyor mesela, anladın mı? Biri yirmi sekiz yaşında, biri on iki yaşında. Ama bu adamlar sanki yıllardır dost gibi konuşuyor, muhabbet ediyor. Burada bu var yani. Elhamdülillah ben çoğu insan da bu yüzden burada kalıyor. Benim analizim bu.
Ev sahibi, ev sahibi geldi bir gün tanıştı işte, sen nerelisin? Oralıyım, Rizeliyim, Erzurumluyum, Şırnaklıyım.
Bitti.
Demiş ki parayla mı toplanırız bu kadar kişiyi? Ya parayla toplanamayacak e, bir samimiyet var yani elhamdülillah.
Dil, dil, din, ırk, bir...
Tamam reklam yapma ya, Allah Allah.
Aynen.
<laughs> Burası da sohbet yerimiz. Buyur kardeşim, çekebilirsin.
من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. Tek mi nefeste nasıl?
Tek, tabii ki tek nefes.
Nefes mi tek, tek mi nefes?
Ya Osman, ben burada tek nefes, tek nefes Osman diye tanıtıyorum seni ya. Beddua tek nefes, efendim Şems suresi tek nefes, efendim Bakara tek nefes. Ben böyle anlattım seni.
Buraya gelmek buraya bir fayda sağlamayacak. Buraya gelmek buraya gelen kişiye bir fayda sağlayacak. O yüzden buraya gelin ve kendinize bir iyilik yapın.
Fatih Terim gibi konuşmadım hacı. <laughs> Efsane.
Taktik maktik yok.
Bam bam bam. Allah razı olsun.
Adım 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 geleceksin.
Allah razı olsun kardeşim.
Cümlemizden inşallah.
Şimdi bana baksana. Sözler Köşkü'ne kızlar giremiyor. Sen nasıl girdin?
Küçük küçük kızlar girebiliyor.
Sen çok şanslısın biliyorsun değil mi?
Hı?
Girebiliyorsun buraya.
Evet.
İlk defa mı geliyorsun yoksa bayağıdır geliyor musun?
Yok, bayağı geldim.
Seviyor musun burayı?
Evet.
Neden?
Neden?
Bedava çikolata yiyorsun değil mi? Bedava içecek içiyor. Eyvallah, nasıl gidiyor abi? Ne demek istiyorsun kardeşlerimize?
Nasıl desem, hem heyecanlıyım hem huzurluyum. Çünkü neden? Bak az önce şu abilerle konuştum. Sultan Gazi'den gelmişler. Kardeşim dedi, çocuğum dedi. Artık dedi yani beni çok sıkıştırdı. Haftalardır dedi yani buraya getirmek istiyor. Sonra sen az önce röportaj yaptın. Bir tane abi Belçika'dan gelmiş.
Belçikalı, evet.
Bir tane abi Antep'ten gelmiş. Biz hep burada olunca bazen böyle şey oluyor. Ya ulan işte çay içiyoruz, muhabbet ediyoruz ama o adamları görünce diyorum ki abi burada çok farklı şeyler oluyor.
Bak.
Bazı insanlar uçaktan atlayıp geliyor Antep'ten falan. Bu adam gelmiş İzmir'e bak.
Abi şey arıyor insanlar. Tutunacak dal arıyorlar böyle.
Bu adam İzmir'den gelmiş. Nereden geldin lan buraya?
Benim bir işim vardı abi.
<laughs> Köşkle alakası yok.
Ya bunun hiçbir şekilde namaz, niyaz alakası yok abi. Bu çocuk <laughs> işi olduğu için gelmiş mesela. Abi bu arkadaşı merak edenler Ramazan videolarımıza baksınlar.
Sen videomda kardeşim.
İnanılmaz samimiyetsiz bir çocuktu. <laughs>
Nerede şeylerle, sohbetlerle kanatsız uçuldu. Öyle miydi biliyor musun?
Evet. Sözler Köşkü e, muhabbetlerle ekmeksiz doyuldu, kanatsız uçulduğu bir yer kardeşim. Herhalde böyle bir şey söylemiştim bir röportajda. O arkadaş bununla dalga geçiyor. Hakikaten de dalga geçecek kadar var yani. <laughs> Kardeşim Sözler Köşkü sohbetlerle kanatsız uçulduğu, muhabbetlerle ekmeksiz doyulduğu bir yer.
Ben ilk Sözler Köşkü'ne geldiğimde ilk Emre abiyle konuştum. Bana bir soru sordu. Kardeşim dedi işte arkadaşına anlatabildiğin kadar bana Allah'ı anlatır mısın diye. Bu soru benim hayatımda değişmeye vesile oldu. Emre abi yani vesiledir benim hayatımda değişmesine. De, dualarım tabii belki
Yani bunu aslında sadece Volkan'a değil, buraya gelen bütün arkadaşlarımıza söylüyoruz. Kardeşim buraya geldin eyvallah. Dünyala e, muhabbetin çok fazladır. Şu an soruyorum hani nerede okuyorsun? İşte bilmem ne üniversitesinde, şu lisesinde. Tamam güzel. Bunlar hep olacak. Ben de dediğim gibi Ege Üniversitesi mezunuyum. Askere de gittim geldim bu arada. Hani dünyadan kopmuş değilim. Bunu sadece Volkan'a değil herkese soruyorum. Diyorum ki abi bu telefonunu bana beş dakika anlattın. Pazarladın. Abi inandım dediğin Allah'ı, la ilahe illallah dediğin Allah'ı ve Resulünü ne kadar bahsedebiliyorsun, kaç dakika anlatabiliyorsun? Dediğimiz zaman yani herkesin böyle Volkan gibi düşünmesi lazım bence yani.
insan kalıyor zaten.
Bardağını aldın, geliyorsun, tut kardeşim. Konuşan makine. Açıyorsun. Bakın şiir gibi. Şiir gibi kardeşim. Bak şu an
Hiçbir şey demeye gerek yok.
Tavşan kanı mı?
Görüyorsunuz.
Mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
mükemmel. Hiçbir şey demeye gerek yok.
Tavşan kanı.
Mükemmel.
Şırıl şırıl. Mükemmel.
Tavşan kanı kardeşim. Burada şiir okuyan bir arkadaşımız vardı. Onunla da e, beraber oturup şiir okuyabilirsiniz.
Vakı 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 Aman aman aman.
Dua eden arkadaşlar var. Onlarla oturup dua edebilirsiniz. Her türlü abi konuşan makine. Bu, bu arada Mustafa e, Armağan abimiz geldi.
Ha. Hoş geldiniz.
Abi bu çayın nasibi sizmişsiniz yani.
Bu çay size nasipmiş. Buyurun abi.
Evet Mustafa abi. Bu da senin kısmetinmiş abi.
Şey yapayım, teşekkür ederim.
Biraz açık olmuş olabilir ama bu reklam için yapmıştık. Sana denk geldi. Ya normalde böyle değil. Çayımız normalde böyle değil abi. Mustafa Armağan abimiz tarihçi, çok değerli bir hocamız aynı zamanda.
Evet.
Buraya da Melikşah diye çok tatlı bir oğlu var. Onu getiriyor, aynı zamanda kendisi de geliyor, muhabbetimize eşlik ediyor. Çok güzel bir abimiz. Tarihi nasıl geçeceğiz abi ya?
Valla tarihi e, kopya çekerek. <laughs>
<laughs> Abi burayı silin lütfen yani böyle <laughs> normalde böyle bir şey yok.
Biz okullarda tarihin tuğlalardan ibaretmiş gibi anlatıyoruz. Halbuki tarih bir fikirdir.
Mayalanması lazım.
Bir fikirdir. Bir insanların kafasında organize olması gereken bir bilgi kümesidir. Dolayısıyla bunu böyle bir yığın halinde anlattığınız zaman bir şey, bir fikir çıkmıyor oradan. E, dolayısıyla bizim, benim anlattığım tarihte ya diyorlar tamam bak yani biz şimdiye kadar bu olayları dağınık olarak biliyorduk. Sen geldin bunları bir toparladın.
Toparladım. İşte bu.
Ortaya bir şey çıktı.
Allah razı olsun abi.
Ve ondan sonra biz bir daha bunu unutmayız. E, demek ki biraz bu şekilde anlatmak.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederiz.
Şu an yanımda e, Teymullah kardeşim, abim var. E, genellikle ismen duymamışsınızdır. Görselde tanımazsınız belki ama YouTube'da bir parçası var. Bir sabah gelecek kardan aydınlık diye duymuşsunuz bu melodiden. Kendisi söylüyor. O karşılıklı söyleyeyim mi abi ya?
Olabilir.
Ben çok söyleyemem ama sen artık beni tamamlarsın ya.
Yok yok, estağfurullah.
Sen ezberi biliyorsun zaten.
Evet.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilk baharında kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilk baharında kanından çiçekler Açar yanında, cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar çiçekler. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar çiçekler. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Ardından dinmeyen mutlu gerçekler, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.